Merhaba arkadaşlar, İstanbul X S projesi on ikinci bölümde karşınızdayız. Cities Skylines'da Pendik etaplarını tamamladık. Şimdi Kartal ilçesine doğru geçiş yaptık. Kartal'da bugün sahili düzenlemesini yapacağız. E beşe doğru olan sanayiler, e, ve Topselvi mahalleleri gibi yerleri inşa edeceğiz. Biliyorsunuz bu çalışma serisinde kendi hazırlamış olduğum assetleri oyuna aktararak İstanbul Anadolu yakasını bir bölü iki ölçekli olarak inşa ediyorduk. Bazı assetleri de hazır oyunun objelerinden ya da Steam atölyesinden kopyalıyorduk. Evet, şehir içi otobüsümüz üç yüz iki ile yaptığımız kısa seyirden sonra haritamıza dönelim. Şimdi Pendik'in batı taraflarını inşa etmiştik. Topselvi Mahallesi civarı Kartal'da kalmıştı. Şimdi buraları Kartal sahil yoluna bağlayacak şekilde karışık bir şekilde düzenliyoruz. Burada otobüslerin geçtiği ana caddeye sadık kalarak diğer caddeleri tamamlayarak mahalle aralarını oluşturduk. Burada güneyde tren yolumuz var. Kuzeyde E beşimiz var. Araları dolduracağız. Buralarda yine küçük yerleşimler var. Aralarda sanayiler vesaireler var. Bunlara sadık kalarak düzenlemeleri yapıyoruz. Araya birkaç tane okul koyalım. Şimdi buralarda nerelerde okul var tam bilmiyorum. Birkaç yere de park objesi atıp binaları tamamlamaya devam edeceğiz. Buralarda iki çeşit bina kullanıyoruz. Bunun bir tanesi işte üç dört katlı bina konseptine uygun bina örnekleri. Diğeri de altı katlı bina örnekleri. Bunları karışık bir şekilde irili ufaklı yerleştiriyoruz. dört katlı, daha doğrusu üç katlı bina örneğinin bir de ikinci varyantını yapmıştık. Bu ikinci varyantından da birkaç yere obje koyuyoruz. Çünkü ikinci varyantta inşaat halindeki binalar vesaireler de var. Şimdi küçük altı katlı bina örneğimizi de bu aralara yerleştirdik. Diğer yerleri de ağaçlarla vesaireyle dolduruyoruz. Çünkü bu arada boş arsalar vesaireler de var ama boş arsa şu anki çalışmamızda çirkin duruyor. Şimdi E beşe yakın yerlerde burada çeşitli depolar vesaireler var. Sanayi tesisleri var. Büyük firmaların depoları var. Bunları örnek bir şekilde rastgele sanayi ve depo arsalarını buralara, depo binalarını yan yana koyuyoruz. Böylelikle doldur-, dolduracağız buraları. Kartal metro otobüs duraklarına doğru olan yerleri inşa etmiştik. Şimdi bu arka taraftaki sanayiler vesaireler yapacağız. Boş kalan yerleri otopark objesiyle dolduruyoruz. Sanayilerle dolduruyoruz. Topselvi'nin alt tarafına doğru devam edelim şimdi binaları yerleştirerek.
Aynı bina tipini çevire çevire koyuyorum. Farklı farklı gözüksün diye, kopyala yapıştır gibi durmasın diye. Şu yeni yaptığımız varyant iki binamızı da bir getirelim buraya. Bazı yerlere de bunu koyalım. Bunda dediğim gibi inşa halindeki binalarda olduğu için daha farklı gözüküyor. Altı katlı binamızla buralarda tamamlayıp artık Yunus tren istasyonunun oraları toparlamaya geldik. Boş kalan yerleri de dediğim gibi ağaçlarla vesaire de dolduralım ki haritamız yüksekten bakınca hoş gözüksün. Şu bağlantı yolumuzun da şeritlerini bir ayarlarsak sanki daha hoş duracak gibi gözüküyor. Altyapı çalışmalarını da yapalım. Sularımızı, elektriklerimizi bağlayalım. Her şeyimiz hazır olsun. Evet, Topselvi'den sonra Kartal sahilde kumluk bölgesinde çalışmaya devam ediyoruz. Burada beş tane büyük yüksek katlı binadan oluşan bir yapı var. Önünde de bir A V M var. Önce bu A V M'yi oluşturabilecek şekilde bir kaba yol atalım buraya. A V M için de daha önce Viaport örneğinde kullanmış olduğumuz kendi yaptığım aseti kullanıyorum. Burası yüksek çarşı niteliğinde. Otopark olacak yerlerine de şöyle karışık büyük otopark koyalım. Bina sayısını da şöyle beşe çıkartalım. Bunlar biraz yamuk yumuk duruyorlar ama bilmiyorum bizim şimdi nasıl şekilde ayarlayacağız. Daha sonra bu Kartal'ın içindeki otobüslerin geçmediği ana caddeleri yapalım ki binalarımızı onun hizasına göre düzgünce yerleştirelim. Bu tarafta şimdi inşa ettiğimiz yol civarından otobüsler geçiyor. E beşe doğru gidenler. Yolları tamamladıktan sonra burada birkaç tane sanayi bölgeleri var. Bu sanayileri yapacağız. Lakin şehirde yine sanayi arzı fazla gözükecek. Çünkü Pendik bölgesindeki sanayi ihtiyacını daha kapatmamışken şimdi Kartal'da böyle bir şeyler yapacağız. Ama daha sonra Kartal'ın içinde Atalar'a veya Maltepe'ye doğru gittiğimizde çok fazla mesken yapacağımız için zannediyorum ki buralardaki açığı kapatırız. Burada yine değişik birkaç sanayi bölgesi var. Sanayi bölgelerinin içinde kentsel dönüşüme girmiş yüksek katlı siteler var. Şimdi bunlara da düzenleme yapalım. Önce sanayileri koyalım karışık bir şekilde. Bu koyduğumuz sanayi iki tane farklı objeden oluşuyor. Bunları değişik değişik varyantlarla kullanıyoruz. Tabi buradaki göbekleri vesaire birebir yapmıyorum. Aslında burada göbekli vesaireli yollar var ama şu an yaptığımız zaman daha da karmaşık bir hal alacak. Şöyle son kalan boşluklarımızı da karışık sanayilerle dolduralım. Ciddi bir sanayi arz açığı oluşacak şimdi. Hem eleman eksikliği sıkıntısıyla karşılaşacağız hem de yollar kamyonlarla dolacak. Onun için mümkün olan her boş alana mesken koymaya çalışacağım. Şimdi Kartal merkeze devam edelim. Biliyorsunuz otobüs duraklarını inşa etmiştik ve birkaç hat bağlantısı yapmıştık. Şimdi tren yolunu şöyle güzelce arkasından bir geçirelim.
Daha sonra merkeze giden caddeleri, sokakları şöyle bir kabaca atalım. Çünkü böyle bir hat çiziyor hemen hemen. Burada bir otopark var. Belediyeye ait. Onu bir koyalım. Tek yön yolları da ayarlayalım. Daha sonra burada Bülent Ecevit Kültür Merkezi var. Ona uygun bir asset bulamadım. Şimdilik yine benim çarşı objesini bir koyayım buraya. Daha sonra düzenleme yaparız. Buralarda da küçük dükkanlar vesaireler var. Ona da benzer bir objeyi buraya koyalım. Şimdi burada beş altı katlı muhtelif binalar var. Onları şöyle karışık bir şekilde koyalım sahile. Tam istediğimiz ölçekte olmadı ama burayı bir doldursun. Taşanlar olmuş. Bu sıkıntı olacak. Şunları bir kaldıralım. Sonuçta bir bölü iki ölçekli çalıştığımız için büyük objeler yerlerine oturmuyor. Şimdi Kartal'ın merkezindeki iş merkezlerini inşa ederek devam edelim. Buralar kalabalık bölgeler. Şöyle değişik değişik bizim iş merkezi binamızdan farklı varyantlarla koyalım. Arka taraflarını ne yapacağız? Yine küçük bina konseptiyle dolduracağız. Buralarda böyle küçük binalar var. Minibüs hattı Maltepe'ye doğru gidecek. O gideceği yolları da şöyle kabaca inşa edelim ama tam ölçeğine göre oraları ayarlarız daha sonra. Evet, şimdi sanayinin ihtiyacı olacağı meskenleri şöyle güzelce bir yerleştirelim bol bol. Bunlara ihtiyacımız olacak. Boş kalan yerleri de yine dediğim gibi en sevdiğim altı katlı küçük arsalı bina asetimizi güzelce yerleştirelim. Buraları da dolduralım. Bu da ikinci varyantımız biliyorsunuz. Orta ölçekli binalarda. Bunu da karışık bir şekilde yerleştirelim. Boş yerleri de ağaçlarla vesaire de dolduralım. Kartal çalışmalarımız E beşe doğru devam ediyor. Bir tarafta sanayiler var, bir tarafta meskenler var. Yukarıya doğru devam edeceğiz. Araya lise koymamıştık. Bir tane de lise koyalım. Buralarda lise açığı oluşursa ona göre bakarız. Daha sonraki bölümlerde arkadaşlar şeylere bakacağım. Yani okul ihtiyaçlarını ne kadar karşılamışız, spor ihtiyaçlarını ne kadar karşılamışız gibisinden. Buradaki caddenin arka tarafına düşen binaları da yapalım. Aralara otoparklara da koyalım. İnsanlar rahatça araçlarını park etsinler. Şimdi caddenin diğer tarafındayız. Burayı da yine iş merkezleriyle dolduruyoruz. Çünkü iş merkezleri buranın gelişmesine neden olacak. Yine minibüs yolu boyunca devam edeceğiz ama şimdilik minibüs yoluna ilerlemiyoruz. Burada Kartal meydanları göstermesi açısından bir tane de buraya meydan objesi koyalım. Küçük dükkanlar için de şöyle obje koyarsak herhalde daha mantıklı olacak gibi gözüküyor. Evet, caddeye doğru devam ediyoruz. E beşe kadar olan ki kısmı binalarımızı kopyala yapıştırla buralara güzelce dağıttık. Aralara otoparklarımızı vesairelerimizi koyduk. Şimdi yeni yapılan büyük sitelerin bölgesine geldik. Burada yine birkaç sanayi var. Hem evler var hem sanayiler var. Biz şimdilik sanayi koyalım.
Ciddi bir sanayi fazlalığımız var. Ne yapacağız bilmiyorum. Buraya yine yeni yapılan siteleri yerleştirelim. Bunlar buraya gerçi pek olmadı ama dur bakalım, belki ileride bir düzenleme yaparız, bilmiyorum. Yanında yine irili ufaklı apartmanlarla dolduralım böyle. Dediğim gibi ciddi bir mesken açığımız var. Belki şuraya bir sıra daha mesken koyacak bir fırsat oluşur. Şuraya birazcık yer açalım. Evet. Burayı da herhalde şöyle birkaç tane daha obje eklersek güzelce tamamlayacağız. Burada çünkü araç park yeri gibi vesaire bir şeyler gözüküyordu. Son meskenlerimizi de koyduk. Evet. Kartal'ın merkezini kabaca inşa ettik. Şu altyapılarımızı da tamamlarsak güzelce tekrar start'a basacağız. Evet. Yaptığımız haritada start'a bastık. Şimdi binalar yavaş yavaş faaliyet gösterecek. Daha önce dediğim gibi Pendik'ten başladığımız çalışmalarla artık Kartal ilçesine geçtik. Kartal'ın merkezini, E beşe doğru olan köprüyü ve Topselvi Mahallesi'ni inşa ettik. Bundan sonraki etapta Yakacık'a yukarıya doğru çıkacağız ve daha sonra sahilden Maltepe'ye doğru devam edeceğiz arkadaşlar. Sahil düzenlemeleri için belki ayrı bir etap yaparız. İzlediğiniz için teşekkürler.